Kendimi cidden tebrik ediyorum. Bir saattir ben burayı düzenliyorum. Bir bakmışım videoyu açmayı unutmuşum. Cidden ya. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Arkadaşlar ben burayı böyle bir düzenledim. Aa durun size şey göstermedim. Salak gibi ben de. Yemin ederim çok salağım ya ben. Salağım salak ben. Durun arkadaşlar ben buraya bir şey yapayım. Neydi ismi? Evet. Hemen. Bunu niye yazdım salak Eren ya? Neymiş bakalım, evet. Evet bunu da geçelim. Ee, neymiş bunun ismi de, evet. Evet tamamdır. Açık havayla güzel. <coughs> Evet arkadaşlar. Biz şu anda buraya bir belediye binası yaptım ben. İçini düzenlemedim ama geçmiş olsun cidden. Ama Allah'tan çok fazla düzenlemedim. Tek benim odamı falan düzenledim biraz. Arkadaşlar biraz belediye binası yaptım ben. Nasıl güzel olmuş mu yorumlarda bir yazın arkadaşlar. Ben de bir şey pis olmuşsa işte renklendir falan düzeltin falan. Ama bana göre içi güzel oldu. Hatta odamı da şimdi yapacağım. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar ki kapak fotoğrafı alsın. Ee, başka ne söyleyebilirim size? <coughs> Arkadaşlar durun hatta biraz kırka gelene kadar. Arkadaşlar isterseniz buraya kadar bir genişletebilirim şehri. Bakın şehri buraları kırarım sizin için. Buraya kadar genişletirim. Bayağı bir eşya da yapabilirim. Ama orası siz isterseniz arkadaşlar, yani siz istemezseniz bir şey yapamam ama isterseniz he, hayli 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 her şeyi yaparım. Değil mi? Aynen. Bence güzel olur yani, aynen. Bence de güzel olur. <coughs> Evet. O zaman hadi videomuza geçelim. Buf. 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 Ah. Evet. Kulağım acıdı. Neyse boş ver, takma kafaya. Ee, hemen odamıza tekrar bir geçelim biz. Hemen odamıza bir geçelim arkadaşlar. Odamıza geçelim. Burası, burası böyle arkadaşlar bir balkon. Odamız da buradan. Odamız böyle arkadaşlar. Hatta buraya bir tane tuzak kapısı ekleyelim. Evet. Hatta durun ne yapacağım biliyor musunuz? Demir kapı koyacağım. O yüzden buraya bir tane düğme koyacağım. Aynen böyle geçeceksiniz. Evet süper oldu bence. Aynen süper. Ee, başka da bir şey kalmadı sanırım. <coughs> Ofise başka ne ekleyebilirim ya? Telefon koydum. Her şeyi koyayım, dur. Şu ofis yerine bir geçeyim. Aynen. Evet bakalım. Ne, ne, ne alabildim? Bir tane su sebili alacağım. Bir tane takvim alayım yeter. Yok takvimde. Takvimde yapacağız.
Takvim, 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 takvim. Takvim, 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 takvim. Şuraya bir su, bana kıracağım. Hatta bunu da kırdım. Buraya bir tane su sebili. Bir tane buraya koyalım su sebilini. Buraya değil. Bir tane su sebilini şuraya koyacağım. Tamam mı? Ee, ağaç için ağacı nereye koyuyorum? Ağacı buraya koyamam. O yüzden bize ne lazım biliyor musunuz? Ee, durun. Şunu bir kıracağım. <coughs> Arkadaşlar. Ee, bize e, başka bir masa lazım. Şöyle hemen bir tane alacağım arkadaşlar. Şundan. Şöyle şu kadar, evet. Şu kadar koyacağım ki ortaya bir masa koyacağım. Hemen size ortayı ne için açtığımı size göstereyim. Bayağı bir aşağı ineceğiz. Bayağı bayağı bayağı, evet. Hatta bir tane bundan alacağım. Ee, o zaman bize şundan mı lazım? Ama bunun küçüğü yok mu? Neyse. Gerek. Bunun küçüğü vardı ya. Ben camlı istiyorum abi. Dur, camlı yok mu? Camlı, camlı yok. Ee, camlı yok. <coughs> Camlı yok, evet. Camlımız yok. Neyse boş ver, takma kafaya. O yüzden bize ne lazım biliyor musun? Bir tane sandalye yapmamız lazım bizim. Sandalyemiz var ki zaten. Elimizde değil mi? Salak hele. Şöyle mesela, tamam mı? Şöyle mesela. Bence güzel oldu ya. Aynen, bence güzel oldu. Süper oldu. Şunu bir atalım hepsini. Şunu şu kalsın hemen. Şöyle mesela bunu bir alalım. Bunu şöyle şuramıza çok güzel oldu. Şöyle bir tane şuraya atacağım. Bir tane buraya alayım. Süper oldu. Şimdi tuvaleti yapalım bir. Bizim ofisimiz tuvalet olsun. Çalışanlar nerede işeyecek? Nerede sıçacak? Neyse hemen böyle bir tuvalet yapacağım. Hatta tuvaletimizi e, hangisinden yapayım biliyor musun? <coughs> E, bir tane tuvalet bakalım yani. Çok güzel bir tuvalet vardı. Gerçi tuvaletin güzelliği pis olmaz ama neyse. E, durun. Heh, burada. El yıkama yeri. Şundan da bir deneyeceğim bakayım. Şöyle mesela bir tuvaletimiz. Şu tuvalet çok güzel bence aynı. Hatta şöyle bir tane şey ekleyeceğim.
Şurası tuvalet olduğu için arkadaşlar. Heh. Evet. Süper oldu. Şu ara ne ekledim biliyor musunuz? Şöyle mesela. Bence başka bir şey kalmadı ya. Aynen tuvalette çok fazla bir şey kalmadı. Hadi diş fırçası bir tane yere ekleyelim, bir şey olmaz. Adamlar dişlerini fırçalasınlar, yazık. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Sabun niye koymadık gerizekalıları? Sabunu sabunu şuraya koyalım. Neyse tamam, bu kadar yeterli. Tuvalete fazla şey yapmamıza gerek yok. Ama şimdi düşünüyorum da. Bence burası da yardımcımın odası olsun aynen. Bir tane buraya oda yapacağım ben. Şöyle bir tane oda yapmak istiyorum. Şundan yapacağım evet. Evet. Çemberimde gül oya. Gülmedim doya doya. Günlerini saya saya. Çemberimde gül oya. Çemberimde gül oya. Gülmedim doya doya. Günlerini saya saya. O zaman burası kapatacağız. O zaman kapıyı da buradan açacağız. Bir tık arkadan açsak iyi olurdu. Evet. Şu kadar yeterli. Evet, hemen bir odayı düzenleyelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne oluyor lan? Yağmur mu yağıyor? Evet. Gerizekalı, durdursana bu yağmuru. Hemen neydi lan? Evet. Evet, süpersin. Ee, <coughs> bu cam niye kırılmış ben anlamıyorum. Lan. İçeride gidemiyoruz. Neyse. Öyle yapacağım ama hapşamıyorum. <coughs> Ay soğuğumuzu da aldık çok şükür. Soğuk da aldık çok şükür. Şunu evet şu atacağım gitsin ya. Bir de seninle mi uğraşacağım ya. Yemin ediyorum. Dur bakma hele, şu güzel bir masa mı acaba? Şu güzelse belki bunu buraya koyarım. Yok. Buldum ne yapacağımı. Bana bir tane masa lazım. Nerede o masamız bizim? Gitti ya. Vallahi yemin ediyorum. Ne zor bir şeymiş.
Kaldıralım şunu. Şuraya koyulmuyor evet. Tebrik ediyorum seni. Neyse buraya böyle izleyelim. Şöyle mesela arkadaşlar. Yan masayı şöyle dizelim. Evet. Bir tane bundan. Tamamdır. Bir tane senden. Bir tane senden. Tamam mı? Ee, bir tane de senden koyacaktım ama başka bir şey yok mu? Vardı aslında. Daha bir sürü şey vardı ama neyse. Bakayım burada da bir şey yok aslında. Evet. Bir tane sandalye alayım. Arasına salalım. Şöyle mesela hemen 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 hemen. Şöyle mesela. Şu kadar yeterli ya. Çünkü burası çok dar oldu ama neyse. Müdür yardımcısı odası yaptım yemin ediyorum. Neyse benim yardımcım olsun. Evet. Evet, açalım bir. Bir tane şey almak için hemen bir alalım. Bence süper oldu. Zaten diğerine bir şey koymak istemiyorum ya. Yani içine bir şeyler koymak istemiyorum. Ee, hmm, dur bakayım. Ha, bilgisayar koyacaktık. Dur bir tane bilgisayar koyalım yeter. Evet süpersin. Günlerimi saya saya. Çemberimde doya. Günlerim doya doya. Günlerimi saya saya. Saya saya. <coughs> Ehem. Neyse bu kadar yeter burası bence. Aynen. Buraya bir kapı koyalım. Bence güzel oldu. Aynen. Burası yeterli bu kadar. Aynen. Buraya biraz koruma ekleyeceğim. Tuvaletimiz tamam. Şurada biraz oturma alanı mı eklesek, ne yapsak? Bir bakalım. Ee, buldum ben ne yapacağımı. Bana harita lazımdır. Ee, dur. Harita. Şimdi biraz bekleyin beni. Sadece biraz bekleyin beni. Sadece biraz. Şimdi önce girişten başlayacağım, evet. <coughs> Ee, o zaman dur. Bize gene bir harita lazım. Harita. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. altı tane bize yeter. Tamam. Bence bana bir tane daha lazım. <coughs> Şöylemesine. Sonramasına. Şöyle bakayım buna. Nasıl bir yermiş? He, bu gene aynı ama olsun. Sonra burası. Evet. Sonra cama şurası. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Yaptık yapsın. <coughs> Durun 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 durun. Şuraya bir tane şey lazım bana. Ee, eşya. Eş. Evet. Bundan bir alayım. Evet. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakayım. Evet, bunu koyalım. Tamam mı? Ondan sonra şunu koyalım. Ondan sonra şunu koyalım. Ondan sonra kaç tane? bir, iki, üç. O zaman bunu koyduk mu? Bir bakayım. Çemberimde gül oyam. Gülmedim doya doya. Bir dakika. <coughs> O zaman bizim yapacağımız şudur. Ee, şunları bir kıralım. Ben bunları bir kıracağım. Tamam mı? Ee, bize şimdi üç tane mi lazım? dört tane o zaman şulara değil de. iki, üç. iki, üç, dört. Bir tane buraya koyayım. Aynen. O zaman ilk buraya. Sonra bu. Sonra bu. Sonra. Evet. Şundan da koyalım. Bundan değil lan, bundan koyacağız. Ama nasıl olduysa oldu ama böyle güzel oldu bakayım. Evet, süper. Ama dur. <coughs> Şunu biraz daha genişleteceğim ben. Şunlardan da biraz koyalım. Süper oldu bence. Aynen. Çok güzel güzel oldu. Geldiğiniz gibi burada hatta şöyle bir şey. Şöyle şuna koyacağım ya ben. Şunu kırayım, tamam mı? Bundan koyacağım. Aynen, süper oldu cidden bakayım. Uy, fıstık gibi oldu aynen. Yani görünüş açısı güzel oldu bence. O yüzden bize ne lazım şimdi biliyor musunuz?
Ee, bize biraz kilitli sandıklar lazım. Ama yok, kilitli sandıkları şeye bırakacağız. Dur dur dur. Durun arkadaşlar. Ben hemen şey almam lazım. Sandık lazım bize. Sandık sandık. Nerede bu? Evet. Bu sandıklarda para bekleyeceğiz. Şehrin parası. Köyün parası. Şehrin parası nereden çıkıyor? Evet. Şöyle bakalım. Ee, hemen şuraya bir tane yazalım. Ne yazalım? Tabela lazım bize. Tab. Evet. Hemen buraya yazalım. Şehrin parası. Evet. Daha sıfırdayız. Tamam. Buraya da koyduğumuza göre süper oldu. O zaman buraya ne yapacağız? Buraya da biraz kitap mı koysak? Aynen, kitap koyalım biraz. Nerede bu bizim kitaplığımız? Kitap, kitap, kitap. Bize kitap, kitaplıklar burada gerizekalı. Evet. Şöyle mesela biraz koyalım. Süper oldu bence. Şöyle mesela. Şöyle mesela. Evet. Bence güzel oldu. Aynen, burası da güzel oldu böyle. Bence başka bir şey kalmadı sanırım. Bahçeye bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. Bakalım bahçeyle ilgili bir şey yok sanırım ya. Bakayım. Yok, bahçeyle ilgili bir sıkıntımız yok bence. Bakalım biraz. Dur dur. Vardı bizim sıkıntımız. Neden? Çünkü bizim yani yağmur bir kere bile yağmasa şaşıracağım ya. Ama biraz çiçek buralara bırakalım, değil mi? Biraz buralara çiçek bırakalım ki bizim ne kadar iyi bir muhtar adayı olduğumuzu görsünler. Şöyle mesela bence güzel oldu. Bence güzel yani, bakayım. Evet, tuvalet de burası. Süpersin ya. Bence bir hatta biraz da koruma ekleyelim. Ama korumayı buraya eklemeyelim. Korumayı da dışarı ekleyelim. Hemen bekleyin, ben koruma alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisini de yaptık. <coughs> Sabah da yaptım. Ee, yağmurda durdurdum. Şöyle mesela arkadaşlar ikisi de bana baksın. Şöyle bakayım. Evet bakın şöyle bir tane polis burada. Ali polis var. Burada Mert polis var. Ve içeri giriyorum.
Hoş, dur bakayım, kolay gelsin diyeyim hele. Kolay gelsin size. Sağ ol abi, sağ ol. Ee, iyidir, işler nasıl? Siz artık buraya koruyacaksınız. Ben de size günde iki altın vereceğim. Aa, yaşasın. Ne yapacaksın iki altını? Aa, ben Mercedes alacağım. Mercedes alacağım. Tamam o zaman Mercedes alacaksan iyi. Buraya biraz araba koyalım. <coughs> Ee, şehrin arabası için. Bizim araba modlarımız buradaydı, evet. Hangi arabalardan koyalım bize? Bu arabalar çok güzel. Evet. Evet. Şöyle bir tane. Şöyle bir tane. Süpersin. Arabalara bakayım. Üf, üf, üf. Yakıyorsun Fuat abi. <coughs> Şurayı da bir bakalım. Şöyle kapatalım. Şöyle kapatalım şuraları. Evet. Evet. Şöyle şöyle bir tane kapattım. Şöyle şöyle bir tane kapatalım. Günlerimi saya saya. Şöyle mesela. Şöyle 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 şöyle. Şu arabaların başına bir tane görevi koyacağım. Bakalım. Evet, süpersin. Buraya bir tane şalter koyalım. Hemen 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 hızlı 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 hızlı. Şöyle mesela. Ee, bitti bence. Pi biz mutfak yapmayı unuttuk. Bir tane de mutfak yapalım arkadaşlar. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şu yukarıya yapamam bence. Şunları kıracağım maalesef. Yeter. Şunları boş verelim. Sonra katarız arkadaşlar. Hatta ben bir mutfak yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. <coughs> Her yer bitti. Bir tane mutfak yaptım. Şöyle mesela arkadaşlar şurada bir tane çiçek koydum. Şurada bir ortada bir tane, burası benim odam arkadaşlar, odam. Şöyle bir odam. Burada şey var. Şehrin parası var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıkıyorsunuz. Burası benim odam, bitti artık. Burası balkon arkadaşlar. Ee, burası, burada bir tane kitap kitaplar var. Burada bir tane mutfak var. Burada e, benim yardımcım var. Orada e, şey var, tuvalet var. Ve burada iki tane çalışanımız var. Ve burada bir tane de garaj var. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ekrandaki web tıklayarak diğer videolara gelebilirsiniz. Buradan da kanalıma <coughs> abone olabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bakın size şimdi ne kadar, bakın şu an başım ağrıyor. Lütfen beni bu başımın ağrısını geçirmek için lütfen benim kanalıma abone olun. Yorumlarda ne istiyorsanız onları yapacağım arkadaşlar. İşte bir şehri büyütün, işte şunu yapın. Her şeyi yapacağım arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Ama lütfen benim isteğimi geri çıkarmayın. Benim isteğimde lütfen abone olun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.